Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili Çağrı Arcaklıoğlu yönetmenimiz, Yeniden Refah Partisi Pasinler İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Sarıgül de konuğumuz. Sayın Başkan'a izniniz olursa öncelikle selamlayalım. Sayın Sarıgül, hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Öncelikle böyle bir imkan tanıdığınız için Trend Medya ailesine teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Soru cevap şeklinde zannedersem ilerleyecek.
Tabii tabii.
Buyurun.
Evet, lütfen. Başkan Bey, çok teşekkür ederim. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için yoğun programınız arasında, ama ben hem yakından biraz tanımak, hem tanıtmak, hem biraz böyle vatandaş açısından da yaşadığımız süreci değerlendirmek istiyorum sizinle. Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz?
Yani gençlik yaşlarımızdan, askerlikten itibaren yaklaşık 27 yıldır aktif olarak siyasetin içerisindeyiz. Tabii bu kadar uzun bir şeye gelmemizde bir 6-7 yıldır daha aktifiz, öyle diyeyim.
Anladım. Milli görüş anlayışı içinde mi şekillendi siyasi idrak durumunuz, yoksa farklı mıydı?
Tabii bizim siyasi görüşümüz ve hayat felsefemiz rahmetli Erbakan hocamızın öğretileriyle bugüne geldi. Tamamen bir milli görüş düşüncesiyle, memlekete hizmet sevdasıyla böyle bir yola girdik. Hani kimse yok mu denildiğinde ben varım diyerek siyasete atıldık Erbakan hocamızın izinden. Özellikle tabii ilçemizde yaşadığımız, gençliğimizde yaşadığımız sorunların ileride, yani mevcut yeni nesil gençlerin bizim yaşadığımız sorunları yaşamaması için hem bir gençlere ön ayak olma maksadıyla hem de kendi yaşayamadıklarımızı Hasankale'mizde, ilçemizde yaşanması için böyle bir siyasetin içerisinde yer aldık.
Başkan Bey, neydi? Yani orada sizi hayat felsefeniz şekillenirken Erbakan Hoca'nın kendi siyasi anlayışı ölçeğinde sizi en çok etkileyen, kırılma eşiği olan o konu, mesele neydi? Tutumu mu, yatırımları mı, siyasi literatürü mü? Hani oradaki sizi cezbeden taraf ne oldu?
Şimdi şöyle, Erbakan hocamızın hayat hikayesi aslında büyük bir mücadele ile geçmiş. Kendisi çok genç yaşlarında profesör unvanını kazanmış.
Hı?
Aynı zamanda halen de kırılamayan bir üniversite puan rekoruyla üniversitesini bitirmiş.
Bizi tabii burada cezbeden Erbakan hocamızın Büyük Türkiye hayali, öncü Türkiye hayali. Biz yani ağır sanayi hamleleriyle memlekette işsizliğin sona ermesi için herkesin eşit, özgür bir şekilde yaşayabileceği bir Türkiye hayali vardı. Bu da bizim gençliğimizde bizi etkileyen, bugünlere gelmemizi tetikleyen nedenler oldu.
Hı. Anladım. Peki. Şimdi gelelim Pasinlere. Türkiye'nin biliyorsunuz çok sorunları var. Yani biz hem ekonomiyi hem dış ticareti hem işte dış politikayı, sağlığı, milli eğitimi, bunların hepsini eleştiriyoruz. Çok sorunlar var çünkü. Bunlardan bağımsız baktığınızda sizin açınızdan ve sizin ajandanızda Pasinlerin öne çıkan sorunları neler?
Tabii şimdi bizim çok muazzam büyük bir mümbit bir ovaya sahibiz.
Aha.
Ovamızda her türlü tarım ürünü yetişiyorken ve bizim 2000'li yılların başında nüfusumuz 37 bin, 40 bin gibi bir nüfustu. Bu nüfusu idame eden bir ilçeye sahiptik biz. Şu anda bizim ilçe nüfusumuz 2000 yılından itibaren kademe kademe düşerek şu anda 26 bin bir nüfusa sahip. Bu nüfusu bile idame edemeyecek bir hale gelmiş. Çünkü halen daha gençlerimiz işsiz, gençlerimizin meslek edinmeleri, hayata atılmaları çok zor. Yani memleketimizde yapılması gereken önemli işler var. Bunların en başında da zirai ürünlerin pazarlanması, aynı zamanda Pasinler Ovamızda zirai aletlerin kendi bünyesinde üretilerek hem çiftçimize bir ucuz imkan sağlaması, aynı zamanda da yetişen, ustalık öğrenen yeni bir neslin yetişmesi. Aslında hayat görüşümüzü şöyle ben toparlayacak olursam, Erbakan hocamızın bir Türkiye modeli vardı, ağır sanayi hamlesi gibi. Bizim de Erbakan hocamızın Türkiye genelinde hayal ettiği şeyleri ilçemiz için hayal ederek, yani ilçemize tahmin ediyorum yaklaşık yılda 350-400 milyonluk bir tarım aleti başka şehirlerden getirilip satılıyor. Biz bunu ilçemizin gençlerinin fevkalade rahat bir şekilde üretebileceğini biliyoruz. Biz kendimiz de aynı zamanda makine imalatı yapıyoruz bu memlekette.
Hı hı.
Aynı zamanda bu pelet makinaları, pelet sobaları gibi tabii.
Aa, aa, şahane.
Evet.
Şu ara çok revaçta olan bir şey o. Başkan Bey, bir şey sorabilir miyim? Gerçekten bilmediğim için şimdi aklıma geldi.
Evet.
Erbakan Hoca'dan kalma bir hatıra yatırım var mı Pasinler'de?
Yani aslında Pasinlerin ilk yatırımları Erbakan hocamızın zamanında yapıldı.
Öyle hatırlıyorum. Evet, bir şey hatırlıyorum. Ne vardı orada?
Tabii burada elektronik fabrikası ilk etapta açılmış fakat şu anda aktif değil.
Heh.
Bizim buralarda Erbakan Evleri diye anılan bir bölge vardı. Orası da yine rahmetli Erbakan hocamızın bize bıraktığı hatıralardı. Fakat şu anda hiçbirinden eser yok. Çünkü üreten Türkiye hayali Erbakan hocamızla beraber zaman içerisinde eridi.
Hı hı.
Fakat insanımız az bir nüfusla da olsa Erbakan hocamızın emanetine sahip çıkıyor. Üreten Türkiye, yeniden büyük Türkiye hayaline sahip çıkıyor. Biz de bayrağı bizden sonrakilere belki muvaffak olarak devredeceğiz. Belki de onlar için bir yol açarak devredeceğiz. Ama biz ölene kadar bu bayrağı taşıyacağız.
Tamam, peki. Şimdi vatandaşla sokağa çıktığınızda mutlaka bir araya gelip organizasyonlar yapıyorsunuz. Hem siyasi çalışmalarınız açısından hem tabii atmosferi biraz daha iyi solumak açısından. Nasıl bir çalışma prensibiniz var? Neler yapıyorsunuz? Nasıl bir insanlarla bir araya geliyorsunuz?
Şimdi tabii günümüz sosyal medya ağlarının güçlü olduğu, topluma daha rahat nüfuz edebildiğimiz, konuşabildiğimiz noktalar.
Hı hı.
Aynı zamanda tabii kahvehanelerde, esnaf gezilerinde vatandaşımızla birlikte sohbet ediyoruz. Memleketin bugünkü durumunu istişare etme şansımız oluyor.
Konuşuyorsunuz. Ha, en çok konuştuğunuz konu başlıkları neler?
Yani benim nazarımda şu anda en çok konuşulması gereken hukuk ve adaletken maalesef bugün ekonomik sorunlar bunun önüne geçmiş. Fakat bizim en başta konuşmamız gereken adalet, mesela sizin gibi değerli gazetecilerin rahatla konuşabildiği bir Türkiye olmalı.
Hı.
Maalesef biz aslında aç kalıp adalete sahip çıkmamız gerekirken şimdi aç kalmayalım ama adalet olmasın gibi bir düşünce ekseninde yapılanmış toplumun bir bölümü. Dolayısıyla öncelik tabii maalesef ekonomi oluyor.
Evet. Şimdi siz tabii bir de iki taraftasınız. Yani muhtemelen bir aile babasısınız, değil mi?
Evet, evet,
Ve bir taraftan da işverensiniz. Yani hani makine üretiyorsunuz. Ya iki tarafında durumunu biliyorsunuz.
evet.
Bir tarafta alım gücünün ne kadar zayıfladığı ortada. Öbür tarafta üretmeye çalışırken yaşanan sıkıntılar ortada. Çevirmek kolay değil. Mukayese edebilir misiniz? Yani çünkü mesela emekliler isyan ediyor. 16.800 liradan 19.000 lirayı bile göremediler. 28.075 lira asgari ücret açıklandı. İşveren için yüksek, çalışan için az, hayat dönmüyor. Böyle bir mukayese ettiğinizde tablo nasıl?
Şimdi tabii bunu rahatlıkla mukayese edebiliyoruz. Geçmişte bizim makine satışlarımız oldukça güçlüydü. Biz birçok ülkeye Erzurum Pasinler'de makine gönderdik. Fakat şu anda bizim dış dünyayla rekabet imkanımız yok. Örnek veriyorum, bir Çin'le bizim asla yarışma şansımız yok. Ha, yarışabilir miyiz? Elbette yarışabiliriz. Bizim dijital pazarlamada ülkemiz oldukça geride. Çin'in dijital pazarlamasına baktığınızda bize günde 50 defa Çin'den mesaj geliyor. Gerek WhatsApp aracılığıyla, gerek normal mesaj aracılığıyla. Yani bir pazarlama ağı oluşturmuşlar. Tabii ki bunu oluştururken önce pazarlayacak ürünleri tedarik etmişler, fabrikalarını çalıştırıyorlar.
Hı hı.
Biz yani pazarlayacak şu anda diziden başka ülkemizin herhangi bir şeyi yok yani. Biz ancak dış dünyaya bugün ailelerimizi yok etmek üzere olan dizileri pazarlayıp <laughs> biraz da orada etkisini görsünler diye değişik bir pazarlama şeyindeyiz.
Hı hı.
Tabi burada biraz konuyu atladık gibi emeklilerimizin durumu içler acısı. Biz her gün emekli büyüklerimizle sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Onlar bizim memleketimizin geleceğini şekillendiren, memleket için elini taşın altına koyan büyüklerimiz. Bugünkü yaşamı elbette ki hak etmiyorlar. Biliyorsunuz bizim Sayın Genel Başkanımız emeklilerle ilgili çok ciddi bir şeyde bulundu, telkinde bulundu. Fakat hükümetin emeklilerle ilgili hiçbir şey yok, iyi bir düşüncesi yok. Çünkü yani aldığı maaşın kiraya yetmediği bir ülkede emekli olmuşlar. Belki hiçbir ülke ziyareti, dış dünyaya açılan bir şeyleri olmamış anıları. Yani emeklilerimizin durumu kötü. Geçmişte rahmetli Erbakan hocamız biliyorsunuz emeklilere tarihin en büyük şeyinde bulunmuştu. Ben iyi hatırlıyorum o zaman. Benim annem babamdan kalan bir emekli maaşı alıyordu. Ben de o zamanın şartlarında asgari ücretle çalışıyordum.
Hı hı.
Annemin aldığı maaş benim maaşımdan 1,5 kat fazlaydı.
Hı.
Erbakan hocamızın o muazzam zamları emekli maaşlarına yaptığı dönemden bahsediyorum.
Refah yol dönemi.
Yani evet, denk bütçe olunca insan, yani yöneticiler halkını düşününce bunların imkansız değil.
Hı hı.
Yani gene bunu bir örnek olarak söylemek istiyorum.
Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir vatandaşı olarak, yani köyde, kentte herhangi bir yerdeki bir vatandaşımız ölünceye kadar devletine belki bir araba, bir ev parası vergi olarak ödüyor. Maalesef kendisi evsiz ve arabasız ölüyor.
Hı hı.
Bunu bir toplum hak etmiyor. Yani gerçekten çalışarak, didinerek, efendime söyleyeyim bir emeklilik hayatı, bir huzur hayatı derler ona. Onu yaşamak istiyorlar ama bugünkü şartlarda bu çok mümkün değil. Umarım ilerleyen dönemlerde ülkemiz için hayırlı olacağına inandığımız Refah Partimizin bir iktidarı söz konusu olur ve bu yaşananlar sona erer.
Hı. Peki. Sayın Başkan, mesela yatırımlar açısından bakıldığında belli ki Pasinler zemini olan, altyapısı olan bir ilçe. Ama sadece yatırım gelmediği için belki bu nüfus kaybı, değil mi bir taraftan?
Evet,
Yani istihdam yaratılmamasından kaynaklı.
evet, tabii, tabii.
Mesela siz ne öneriyorsunuz? Ne yapılabilir Pasinler için?
Naime Hanım, biz İpek Yolu gibi bir muazzam bir yol üzerinde duruyoruz. Bu İpek Yolu, yani adının İpek Yolu olması aslında onun namının başka bir şey olduğunu gösteriyor. Çünkü İpek Yolu Avrupa'yla Asya'yı birbirine bağlayan aynı zamanda bir ticaret köprüsü. Bu ticaret köprüsünün üzerinde bulunan bir ilçe 27 bin nüfusu idare edemiyor ve halen daha, yani 2024'ün verilerine baktığımızda yaklaşık 800 tane, yani artması gereken nüfustan 800 eksilmiş.
Hı hı.
Bu memleketten göç ediyor bu insanlar. Yani burada nelerin yapılabileceği sadece devlet imkanlarının seferber edilmesiyle veya bizim Hasankale'mizin çok ciddi sermaye sahibi başka memleketlerde yaşayan insanları var. Eğer bu insanlar ilçedeki siyasete güvenirse enerjilerinin bir kısmını bizim ilçemize yönlendirir ve bu ilçede yani işsizlik kalmaz. Çünkü bu ilçenin mevcut yapısı en az 100 bin nüfusu idame edebilecek bir yapıda. Tarım derseniz bu ilçede var. Gene hayvancılıkla ilgili ciddi yatırımlar yapılırsa bu ilçede bu yani nüfusu kaldırabilecek, nüfusunu besleyebilecek, hatta dediğim gibi 100 bin nüfusu besleyebilecek bir ilçe. Yani ben sadece şundan örnek verecek olursam, burada kendimiz de makineyle iştigal ettiğimiz için biliyorum, tarım aletleri ciddi bir sektör. Yani tarım aletlerinde bizim insanımızın kullandığı ekipmanları bile bizim gencimiz üretirse eğer, bu memlekette Yaşar, mutlu olur ve bu memleketten ayrılmak istemez.
Hı hı. Hı hı.
Ki yani biz aslında şuna baktığımız zaman bunun sanki de bilinçli olarak Doğu'nun göç ettirilmesi, Doğu'nun insansızlaştırılması için hizmet eden bir yapı olduğunu görüyoruz. Yani nasıl olur da,
Hı. Çok önemli bir iddia. Hı hı.
tabii ki yani nasıl olur da bizim ilçemizde açlıkla ilgili, yoklukla ilgili, sefaletle ilgili bir şeyin olmaması lazım. Yani imkansız bir şey. Tarımına baktığınızda, efendime söyleyeyim hayvancılığına baktığınızda, insan gücüne baktığınızda böyle bir şeyin olması imkansız. Yani bu sadece tabii şuna da bağlamak istiyorum. Biraz belki farklı konulara geçmiş oluyorum.
Rica ederim. Hayır.
Yani siyaset şu anda sermaye ile yapılan bir iş haline geldi. Yani insanları mesela bir Mehmet Sarıgül'ü veya bir başka aday arkadaşımızı artık kimliğine, kişiliğine ve becerisine göre değil de mevcuttaki sermayesine göre değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Yani bindiği aracına kadar, yani toplumda değerlendirirken insanın doluluğuna bakması gerekiyor.
Hı hı. Öyle bakıyor.
Yani memleket adına neler vaat ediyor? Memleket adına hangi analizlerde bulunuyor? Yani bunu değerlendirmeden
Aha, anladım.
yapıyı değiştirmemiz çok zor.
Mümkün değil. Peki.
Aynen.
Çok kısaca Sayın Başkan, yani şimdi tabii bir iş adamı olduğunuz için hani bunu da doğru tahlil edeceğinizi düşünerek soruyorum. Para dediğin şey güven meselesi değil mi? Yani hani yatırım gelmiyorsa biraz güven problemi bunalımı yaşandığı için de Pasinlere yatırım gelmiyor. Öyle mi düşünmek lazım?
Yani katiyen öyle. Bir de bizim aslında gençlerimiz bu memleketi omuzlayacak, daha güçlü noktaya çıkaracak bir kapasiteye sahip.
Hı.
Bizim gençlerimize bu yönde sahip çıkılmıyor. Ben bugün teknoloji çağında yaşıyoruz. Yani şu anda ben şurada oturduğum yerden bir ChatGPT kullanarak veya bir AutoCAD veya bir Solid yazılımı kullanarak oturduğum yerden para kazanabilirim.
Aha, aha.
Ama birinin, bir ateşleyici unsurun gelip bana bunu anlatması gerekiyor. Yani bizim gencimizin aslında ne kadar değerli olduğunu, ne kadar becerikli olduğunu yöneticiler tarafından hissettirilmesi gerekiyor.
Lazım. Anladım.
Seçimden seçime hatırlanan bir toplum var.
Maalesef, maalesef Türkiye'nin bütün genelinde var bu. Başkan Bey, tadı damağımızda kaldı. Çok güzel bir sohbetti. İyi ki geldiniz. Eksiğiyle noksanıyla bugünlük affola diyelim.
Teşekkür ederim.
Ama en yakın zamanda yeniden görüşebilmeyi ümit ediyorum.
Estağfurullah.
İyi ki geldiniz. Size de çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar.
İnşallah.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim bize bu imkanı tanıdığınız için.
Ne demek, her zaman.
Biz de size yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Her zaman. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Pasinler İlçe Başkanı Sayın Mehmet Sarıgül canlı yayın konuğumuzda, çok değil bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.